Arkadaşlar merhaba. Video çekmeyeli uzun bir yıl geçti. Aradan 8 yıl geçti ve şimdi başladım. Çünkü Roblox videoları çekiyordum ama artık yeni bir tane daha kanalım var. Pet Funny Time 8860. Tatlılık bir kedi var. Kulaklarında böyle kurdeleler var. O benim yeni kanalım. Oraya artık kedili videolar gelmeye başlayacak. Ve size bir tane şey göstereceğim. Kedi ile ilgili videolar gelecek artık. Veya hayvanlarla ilgili videolar gelecek artık. <clears throat> Hayvan resmi benim oyunlarımdan, üstünde hayvan resmi olan her oyundan video çekeceğim. Bu şekilde. Minecraft videosundan bir tane yapabilirim. Daha da yapamam. Çünkü bu seferkine artık yani öyle yapmayacağım. Bakın burada da kedili falan filan var. Bazen yanlışlıkla başkalarını da çekebilirim. Onları kedi olan kanalıma yayınlamayacağım. Diğer bu Buse Dönmez, bu Bulgarya Buse'ye var ya, benim eski kanalım oldu artık. Oraya gönderirim. İşte öyle yaparım. Ama yeni kanalıma hep kedili videolar gelecek. Kediden başka hiçbir şey olmayacak içinde. Çekersem de onu diğer kanalıma göndereceğim. Ondan. Bu da bir tanıtımdı. Bu kadar bir tanıtım. Sizi seviyorum. Bu bir tanıtımdı. Ve kaç gündür video çekmiyorum. O yüzden size bir tanıtım da yaptım. Artık ne yapacağız, ne yapmayacağız onu da öğrendiniz. Yüzümü görmek ister misiniz? Gösteriyorum. Benim. Yine Buse geldi. Hem de birazcık hasta olun. Aylarımız da artık kış oldu. Kış aylarında dışarılara pek fazla çıkmayın. Hasta olursunuz sonra. Sonra anneniz, babanız uğraşmasınlar. O yüzden onlara iş yaptırmayın. O yüzden de dışarı soğuk aylarda dışarı çıkmayın. Ben hasta oldum. Bir tek balgam çıkartıyorum. Ay hiç söylemeseydim. <clears throat> O kadar yani. O da hastalık olarak düşünebilirsiniz. O da çünkü bir hastalık. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Çok önemli. Bakar mısınız JBL'im? Ama tabii ki de böyle göstermeyeceğim. JBL'im bu şekilde. JBL 200 liraya satın aldık. Çünkü indirim vardı. İndirimden satın aldık. Ve nereden açılıyor?
Bluetooth mode.
Sarı renk var. Ben en sevdiğim renk şu. En sondaki renk. Bu renk benim acayip sevdiğim bir renk. Çok güzel oluyor. Yani bunu da ne için kullanıyoruz biliyor musunuz? Bunu şarkı dinlemek için kullanıyoruz. Bir de bunun alarmı da var. Alarmlı. Alarmı var. Bir de dün gece biz çok korktuk. Eve hırsız girdi diye çok korktuk. Aslında dedemmiş. Dedem yukarı çıkıyormuş. Biz de sandık hırsız çıkıyor <laughs> diye sandık. Ve bye bye. Nereye doğru çevirirseniz oraya doğru sizi takip ediyor. Bu şey çok özel. Çünkü Almanya'dan aldık. Özel. Almanya'dan alınma olduğu için bu şekilde özel. Çocuklara özel veriyorlar. O yüzden bana verdiler. Ama beni artık çocuk saymayın. Ben büyüdüm. Daha genç oldum. Ve bunu da bu şekilde tanıtıyorum. <coughs> İsteyen alsın, isteyen almasın. Valla bir tanıtım yaptım. Ama internette, her internette var. Bir de onun yanında küçük bir kablo geliyor bu şekilde. Küçük bir kablo geliyor. Onunla şarj ediyorsunuz. Şarj kablosu çünkü. Bu yüzden <sighs> sizi de çok özledim. Ve bu küçük bir tanıtım videosuydu. Uyarı. Küçük bir tanıtım videosuydu.
O yüzden video çekmeye daha başlamayacağım. Sonraki günlerde başlayacağım. Hatta birazcık hastalığım geçsin. Ondan bir sonraki günlerde başlayacağım. Böyle neşeli neşeli. Merhaba arkadaşlar, bugün kedi videosu çekiyoruz diyeceğim. Falan neşelice. O yüzden <coughs> birazcık iyileşmem lazım. Ondan sizi çok seviyorum. Bye bye. Kanalıma abone olup bildirimleri ve like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.